Ve diyor ki Afyonkarahisar öyle ruhani bir şehirdir ki diyor, gelenlerin kalp gözleri açılır, bağ ve bahçelerine girenleri bütün dert ve kederlerden kurtulur, adeta anasından doğmuş gibi olur diyor. Şimdi burada sağ tarafımızda Afyonkarahisar Kalesi var. Karahisar kelimesi kayaların renginden ve en üst tarafta bulunan surlardan alıyor ismini. Sol tarafta ise, bana göre sol tarafta ise Beşik'ten mezara kadar bize arkadaşlar eden ahşap işinin Türkiye'deki en güzel örneklerinden 5 tane var Türkiye'de, bu Dünya Geçici Miras Listesi'ne girmiş ahşap tavanlı ve ahşap direnli camilerden Ulu Cami diye geçiyor. 40 tane ahşap direk her bir tane esnafı temsil ediyor. Daha önce burada Sivrihisarlı Attar Yusuf Efendi Camisi varmış. Bazı rivayetlere göre yetmediği için, bazılarına göre bir deprem sonucunda yıkıldığı bilgisi var. O yıkıldıktan sonra 40 tane esnaf varmış etrafında. Bunlar yerlerini veriyorlar. Onların her biri bir tane esnafı temsil ediyor. Her birinin başlıkları farklıdır. 1272 ile 1277 yılları arasında yapılmıştır. Kalenin yüksekliği 226 metrekaredir. 550 basamaktan oluşuyor. Evliya Çelebi ben 2 saatte çıktım diyor. Ama kendine güvenenler, geçen biri genç birisi 15 dakikada çıktı, indi. Şu an zamanımız sınırlı. Sınırlı olmasaydı kaleye kadar çıkmak arzu ederdik. En üst şeyde, kalenin zirvesinde Friklere ait izler var. Diğer medeniyetlere ait izler var. Selçuklular döneminde özellikle burası kale olarak hazinelerinin saklandığı yer olarak kullanılmış. Türkiye'nin en fazla ziyaretçi yeridir burası. Şu anda teleferik çalışmaları yapılıyor. Yürüyemeyip de Afyon'u yukarıdan seyretmek isteyenler o şekilde seyredebilecekler. İnşallah bu sene faaliyete geçecek. Şimdi içerideki ahşap direklerin başlıkları hepsinin farklıdır. İçeride Selçuklulara ait hutbe girişindeki kapı daha önce burada olup da yıkılan ya da depremde tahrip olan camiden kalma kapılardır. Dolayısıyla bir 50-60 sene daha geriye giderseniz yani 800 yıllık kapı var içeride. Osmanlılardan önce Selçuklularda biliyorsunuz sancaklar vardı. Bir tane sancak görebilirsiniz. Aynı zamanda yukarıda da el işçiliklerinden güzel örnekler var. Onları görebilirsiniz. Bura bittikten sonra biraz ileride sağ tarafta Mevlevi Camisi var. Biliyorsunuz Konya'dan sonra ikinci şubesidir. Mevlana Hazretleri Afyonkarahisar'a iki sefer gelmiş. Çocuklarını burada sünnet ettirmiş. Mevlana'nın torunlarından bir tanesi buraya gelin geliyor. Dolayısıyla Mevlevilik Afyonkarahisar'da kabul görüyor ve bütün halk tarafından benimseniyor.
Mevlana Hazretleri'nin torunlarından işte burada Sultan Divane Hazretleri var. Hem içerisinde Mevlevi ayininin yapıldığı yer hem mescit olarak kullanılıyor. İçerideki avizeler, Mevlevi Camisi'nin içerisindeki avizeler Çırağan Sarayı'ndan geliyor. İçerideki o Sultan Divane'nin üzerindeki örtüyü de Sultan Reşat gönderiyor. Orijinalidir onlar. Gittiğinizde ısrarla bakmanızı tavsiye ederim. Afyonkarahisar 1902'de büyük bir yangın geçiriyor. O yangında şehrin üçte ikisi yanıyor. Yandıktan sonra Abdülhamit Han Hazretleri tarafından şimdiki TOKİ tarzında ama müstakil olarak Türkiye'deki bütün ustalar toplatılıyor ve aynı anda evler inşa ediliyor. Dolayısıyla Türkiye'deki bütün inşaat tarzlarını burada görebilirsiniz. Yol üzerinde aynı zamanda Bedestenimiz vardır. Türkiye'deki 30 şehirden bir tanesidir Bedesten. Aynı zamanda Taşhanımız vardır. Orada güzel vakit geçirmek isteyenler tarihe gidip hem vakit geçirip hem oradaki yöresel eşyalara bakabilirsiniz. Camiye girmek isteyenler, bakmak isteyenler buyurun beraber bakalım. Gitmek isteyenler için de direkt bu yolu takip ederseniz de şehir merkezinde Anıt Park vardır. Afyon'un simgesi. Orada buluşacağız. Arabalar bizi orada bekleyecek.
Saat kaçta bekleyeceğiz orada?
3.30.
Saat 3.30'da. Tavsiye ederim.
Burada Müftü Çil Hafız Ali Rıza Efendi'nin mezarı var. İlk defa gördüm caminin içinde mezar. Bir Fatiha 3 Kulhu okuyoruz. Ahşap sütunlar var. Bunu bir Eskişehir Sivrihisar'da görmüştüm. Tahminen buraya 2 saat uzaklıkta bir yer. Bir de burada bayağı bir şey ağaçlar ta o zamandan kalma. Mimarisi ve ahşap kokusunu buram buram hissedebiliyoruz. Burası görülmesi gereken yerlerden. Buram buram ahşap kokuyor. Caminin 3 tane girişi var. Bir tanesi diğer taraf, bir tanesi burası, bir tanesi de ana kapı.
Afyon'da turist olarak geziyorum. Tur otobüsüyle. Afyon'da çalışan birisi olarak. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Camisinden kalma bakın. Burası 1272 yılında yapılıyor. Allah işlerden geriye giderseniz İzmirli Simge yazar şeklinde İzmirli Ermeni ustaları yapmış. Evet, hiç durmadan çalışıyor. Değişmiş direkleri. Daha önce Anıt Park'ta bir şey varmış. Yıkılan bir cami, oradan getirilmiş direkler. Şu anda şeyle kaplı, üzeri bakırla kaplanmış. Daha önce ahşap olduğu için çorak topraklı, evet.
Burada şeyde hangi sure yazıyor?
Nasıl? Burada İhlas Suresi var. Şurada. Bu taraftan başlıyorsun, devam edip bu tarafa gidiyorsun. Yani böyle boydan boya şey yapmamışlar. Bir taraftan başlamışlar, öbür taraftan bitirmişler. İhlas Suresi.
Burası Eskişehir'deki Odun Pazarı'ndaki o restore edilen rengarenk yerlere benziyor. Burayı gördükten sonra Odunşehir'e de gitmeye gerek yok. Orada rehberin dediği gibi 500 tane evin 400'ü restore edilmiş. Burada ahşap kokusunu birebir hissetmeniz olası. Buram buram tarih kokuyor.
Hadi. Bu kırmızı çizgi ne oluyor? Öyle mi? Tamam. O tarafa bir şey yok değil mi?
Dolaşan bakalım. Hadi görüşürüz.
Sultan Semail döneminden beri burada 40 hadimli 40 kazan aşure pişirme geleneği var. O gün bugündür devam ediyor. Her sene. İşte Mevlevilikte Aşçı Dede önemli burada. Mevlevi tarikatına girmek isteyenler Aşçı Dede'nin tezgahından geçiyor. Eğer Aşçı Dede bu kişinin 3 gün boyunca gözetliyor. Burada kalmaya şeyini böyle oluşursa Aşçı Dede de tamam bu burada kalır. Tamam evladım 300 günlük çileni burada çek der. 300 günlük çileni. Ama uygun değilse böyle yavrum sen ayakkabılarını ters çevir kibarca. Sen kendine şeyde dışarıda devam et şeklinde. Hiç olumsuz bir şey böyle direkt red olarak denmez ama dolaylı yoldan anlatılır. Çileden çıkmak ibaresi de buradan çıkmıştır. 300 gün dayanamayana çileden çık derler.
Çileden çıkarma onu.
İşte burada mutfakta, Mevlevi mutfağında biliyorsunuz yemekten çok insan pişer.
Sabır, sabır. Olgunlaşacak.
Olgunlaşır. Ondan sonra isterse 300 günün sonunda dışarıda devam eder. İstemezse buralarda çilehane dediğimiz yerlerde, şuralarda şeyler var. Oralarda yaşantısına devam ediyor. Oralara da bakalım.
Seyit Gazi'deki caminin altında da çilehane evler vardı.
Evet.
Şu mağara gibi.
İşte İslamiyet'in özünde var tabii. Şeye çekiliyor.
İnzivaya çekilip orada ibadet yapıyor.
Bir de şuranın bu özelliği var. Bakın abdest alan kişi tam direğin karşısındaki direğin karşısına oturan, burada oturanın fısıltıyla söylediğini duyabiliyor.
Vallahi uyuyor.
Yani böyle bunun sebebi de abdest alırken bazı dualar yapılıyor. Karşındaki kişi bilmiyor. Bilen kişinin karşısına oturuyor direkt. Ne okuyor, hangi dualar çünkü duymak için. Bunu test edebilirsiniz. Fısıltıyla söylüyorsun, tam karşıda duyuluyor.
Çok enteresan.
Buyurun bakalım gel işte.
Bakın.
Şimdi şu karşıya geçin. Tablonun olduğu yere.
Burada değil mi? Tabii.
Sesim olduğu gibi geliyor.
Aa.
Aynen.
Net geliyor ya.
Evet, evet.
Ben şu açık mı dedim şu.
Ama her direğin karşısına geçmeniz gerekiyor. Sıradan bir yere durursanız duyamazsınız.
Bak.
Evet, buralara bakın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Duydum tabii.
Çok net geliyor.
Evet.
Çok enteresan ya.
Dünyayı temsil eder. Onu çıkardıktan sonra dünyadaki işte her şeyi bırakıyorum, huzuruna geliyorum şeyiyle dönmeye başlar Mevleviler. Dünyayı tabi İsmail'in şeyini kırmızı post.
Hazreti İsmail'i mi dedin?
Kurban olmak şeyini temsil eder. Sultan Divani'nin rüyasına bir gün Mevlana Hazretleri girer. Der ki oğul benim kitabım diyor naehil ellere geçti, git onu al gel der. Onu da Timur Konya'yı ele geçirdiğinde kitabı alır Timur şeye götürür. Nereye götürür? Buhara'ya. Sonra ondan 100 sene sonra gelen Şah İsmail gelir. Orayı ele geçirdiğinde oradan alır. Oradan alır şeyi, o kitabı Tebriz'e götürür. Sultan Divani direkt Tebriz'e gider. 810 şeyde. O kitabı alır. Fakat Şah İsmail şeylik yapacak ona, kötülük yapacak. Onun oğlu vardır Sami, 12-13 yaşlarında. O gelir anlatır. Ya size kötülük yapacaklar. Siz oradan değil, şuradan gidin, ben de girmek istiyorum der. Onların peşine düşer gelir ve içeridedir onun mezarı. Onun geldiği dönemde müzede veba salgını vardır. Veba salgında vefat eder. Geldikten sonra 7 gün 8 gün hiç durmadan bazı şeylere göre, abartı göre bütün mahallesinde sema yapar. Sultan Sema ismi oradan gelir. Asıl nereye? Bayan şeyler, oradaki dervişin işte oğulları olmuyor. İki tane bayan Güneş Hatun'la şeyi devam ettiriyor burada 10 önce. Destine Hatun'la Güneş Hatun. Komutanmış Afyon'da. Fatma Zehra Hanım da Mevlevi tarikatına mensupmuş.
Mezar onun mu şimdi?
Öyle olduğu için buraya defnediliyor. Ne ilgisi var diye soracaklarsa. Buyurun buraya da 2 dakika bakalım. Kendisinin el işi.
Kendi sanatkar.
Abdülhamid'in kendi sanatkarı, marangoz sanatkarı. Onun el işi, bu orijinal.
Ahşap gelip buraya montelenmiş.
Buyurun.
Buyurun buyurun, siz geçin. Çekin.
Türkiye'de nadirdir. Böyle hem sema gösterinin yapıldığı yer hem de mescit olarak kullanılan. Sema esnasında işte çalınan Şeyler var. Müzik aletleri. Onlar yukarıya oturuyorlar. Sema gösterisi burada oluyor. Sultan Divani de bu. Bakın şu iki tane Çırağan Sarayı'ndan getirilmiş orijinal. Şu iki tane avize.
Hmm.
O zamandan kalma. Bir de şu Sultan Divane'nin üzerindeki örtüyü Sultan Reşat gönderiyor. Sana korku da yoktur, ölüm de yok, şeyin yoktur. Ayeti yazıyor üzerinde de.
Bunlar da İtalya'dan gelebilir büyük ihtimal.
Onların daha evveliyatını bilmiyorum ama Çırağan Sarayı'ndan geldiklerini biliyorum.
Kökeni. Genellikle Venedik, Roma. Bu işler böyle çok.
Evet bakın Elkas Mirza, şu da Şah İsmail'in oğlu.
Hmm.
O dediğiniz.
Evet buraya gelen onlarla beraber. O kötülüğün gelip onlarla gelen fakat veba salgısında vefat eden. Ana saat 3.30 olmuş. Biz 3.30'da şeyde buluşacak.
Abi toparlamak.
Yani zaman çabuk.
5 dakika, 15 dakika geçiyor, 5 dakika.